Vay kanka, ne haber ya, nasıl gidiyor? Kanka ne yapayım, üniversiteyi bitirdim, atanamadım. Devlet kadro da açmıyor, atanacağım da yok herhalde benim bu saatten sonra. Vallahi üzüldüm kanka. Hangi bölüm bitirmiştin sen üniversitede? Sümer Dili ve Edebiyatı bölümünü bitirdim kanka. Ah, ne vuruyorsun ya? Şuna bak, şimdiki devleti şimdiki hükümeti suçluyor. Ulan geri zekalı, sana kadro açacak devlet dört bin yıl önce yıkıldı, sana kimse söylemedi mi? Helal lan, daha kapıyı çalmadan benim geldiğimi anlayıp nasıl açıyorsun kapıyı? Babacım arabanın sesinden senin geldiğini anlayıp öyle açıyorum kapıyı. <laughs> Ulan mal evlat, yetenek çıtasını ne kadar aşağı çektiysem adam kulağım olduğu için mutlu oluyor deyip üzülmen gerekirken neyine seviniyorsun lan bunu? Beyefendi sedyeye uzanın ve de kalçanızı açın. Hemşire hanım, ben iğne vurulmaktan korkuyorum da. Yani kalçadan değil de kolumdan vursanız olmaz mı? Kolunuzdan da vurabilirim tabii ki. Ama benim zaafım bu. Her nöbette yüz tane kıllı erkek götü görmezsem eve gidip uyuyamıyorum. Oğlum sen işe geç kalmıyor musun? Ne işi baba ya? Ben seni dün sanayide araba tamircisi Kazım Usta'nın yanına çırak olarak vermedim mi oğlum? He, dün usta bir daha gelme dedi. Nedenmiş o? Tüplü bir araba gelmişti. Ben de ustaya sordum. Usta dedim, bu arabalar neden benzinli veya mazotlu değil de tüplü dedim. Tüplü arabalar daha az yakıyor dedi. O yüzden arabalara tüp takıyorlar dedi. Ben de usta ben bir kıza yeni aşık oldum. Aşk çok yakar diyorlar. Acaba ben de tüp mü taktırsam dedim. Usta da oğlum sen gelme ya bir daha dedi. Bu işler sana göre değil dedi. Bebekken dayın seni havaya atıp tutmadığında kafa üstü yere düşmüştün. Ben kafana hasar aldığını söylediğimde annen bir şey olmadığı konusunda çok ısrar etmişti. Bak o kafana aldığın darbenin etkileri yeni yeni ortaya çıkmaya başladı. Oğlum bu beceremediğin kaçıncı iş? on iki baba. Oğlum kasabın yanına verdim, etleri yedin. Kahveci ol istedim, kahvehanede masaları devirdin. Zanaat öğren diye berberin yanına verdim. Adamı tıraş ederken adamın suratını doğramışsın, adam kan kaybından ölüyordu. Baba valla ben kimsenin yanında çalışamıyorum ya. Ben artık kendi işimin sahibi olacağım. Oğlum şu ekonomik durumda sen ne yapacaksın ya? Ne yapacaksın? Allah'ını seversen söylesene. Kafanı pembeye boyatıp YouTuber mı olacaksın? Yoksa TikTok hesabı açıp şaklabanlık mı yapacaksın? Sana kim hediye atar lan Allah'ını seversen söylesene. Oğlum mahalledeki herkes bu salaktan hiçbir şey olmaz diyor. Hiç mi hedefin yok senin bu hayatta? Baba var diyorum ya işte. Kendi işimi kuracağım diyorum. Ne yapacağım peki? Aya merdiven dayayacağım. Roketsiz falan bedavaya millete ay seyahati düzenleyeceğim. Ya oğlum sendeki beyni kuşa taksak kuş ters uçar ya. Şunun fikrine bak ya.
Öz evladın seni soyuyor Nuri, vay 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 be. Bu eşyalar ne oğlum? Ne demişler, besle kargayı oysun gözünü. Sırf bu yüzden beslemedim seni oğlum. Senin rızkını at yarışına, iddiaya yatırdım lan. Bugünlere kendi imkanınla geldin. Beni niye soyuyorsun lan? Yok baba, harçlığımı çıkartıyorum. Eşya taşıyacağım, iki yüz lira alacağım. Kimden lan? Benden benden. Öz evladıma gel oğlum eşya taşıyacağız dedim. iki yüz lira alırım dedi. Ananı mı çok seviyorsun, babanı mı çok seviyorsun dedi. Ben ekmeğime bakarım dedi. Bu maydanoz tohumunun sana da bana da faydası yok Nuri. Ne oldu hanım, milli piyangodan falan para çıktı, eşyalarımı yenilemeye karar verdin. Bitti Sezai, bitti. Evi terk ediyorum, boşanıyorum artık senden. Davayı da ben açacağım. Kendin gidiyorsun, çocuğu da mı yanında götüreceksin? Evet, çocuğu da yanımda götüreceğim. Ne diyorsun hanım sen, vallahi kalbime inecek bak ya. Ben bunları hak edecek ne yaptım? Nasıl bir sevap işlemiş olabilirim? Ahir ömrümde bu mutlu günü de mi görecektim? Gidiyorlar ya, gidiyorlar. Allah'ıma şükürler olsun, gidiyorlar. Baba ne yapacağım şimdi biliyor musun? Süper kahraman kıyafeti giyip geleceğim. Oğlum süper kahraman kıyafeti giymek için biraz büyümedin mi? Hayır babacığım, bence tam zamanı. Baba bak nasıl olmuşum, kostümüm nasıl? Yani bu pek örümcek adama benzemiyor ama Süpermen'e de benzemiyor. Pelerinin de yok. Bu süper kahramanın kim olduğunu ben maalesef bilemedim oğlum. Ben sen oldum babacığım. Benim süper kahramanım sensin.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long. It
Üniversite sınavını da kazanamadım. Ne yapacağım ben ya? Kanka seneye daha çok çalışırsın, daha güzel yerleri kazanırsın ya. Tabii canım, seneye girerim. Olmadı öbür seneye girerim. on sene sonra da girerim ya. Benim hayatımın hiçbir anlamı yok zaten, değil mi? Allah Allah, dalga geçer gibi cevap veriyorsun. Buse beni nasıl terk eder ya? Aklım hala almıyor. Vallahi geceleri uyuyamıyorum. Ya kanka boş ver, sana kız mı yok ya? Aynen ya, bana kız mı yok değil mi? Hepsi sıraya girmiş beni bekliyor. Otobüs durağında beklememizin sebebi de bir otobüs dolusu kız gelecek zaten. Güzellik yarışması yapıp işlerinden bir tanesini seçerim artık. Araba gitti, pert oldu ya. Kanka boş ver, cana geleceğine mala gelsin ya. Aynen ya, ben bunu niye düşünemedim ki, cana geleceğine mala gelsin. Zaten mal da benim değil ki, babamın malı. Hatta şimdi bir bidon benzin alıp gideyim evde yakayım. O da babamın nasıl olsa, cana geleceğine mala gelsin abi. Başka birisi yapsa tamam diyeceğim de onun böyle bir şey yaptığına hala inanamıyorum ya, kafayı yiyeceğim. Kanka sakin sakin düşünmemeye çalış ya. Bir dakika düşünmemeye çalışayım. Aa evet unuttum ya, Allah Allah. Bak hiç ben neydi benim derdim? Ya abi bir git, yalnız bırak beni ya.
Ya kanka işimi kaybettim, işsiz kaldım, ne yapacağım ben şimdi ya? Ya kanka taktığın şeye bak, Allah'ını seversen ya. Oğlum onlar seni kaybetti, onlar düşünsün ya. Aynen aynen onlar kaybetti değil mi ya? Birkaç haftaya kalmaz beni işten çıkarttıkları için de şirket kesin batar değil mi? Ya sabahtan beri var ya başım çatlıyor çatlıyor, inanılmaz ağrıyor ya. Kanka geçer geçer. Bak geçtiğinde hiçbir şeyciğin kalmayacak, göreceksin bak. Ya kanka sen ne kadar zekisin öyle ya, geçecek demek. Ben var ya sonsuza kadar sürer zannediyordum ha. Ulan bak sinirlendirdin, iyice ağrı girdi başıma. Ne oldu kanka, hayırdır üzgün duruyorsun? Ya sabahtan beri çalıştığım dosya gitti ya. Kaydetmemiş miydin? Yok kaydetmemişim, unutmuşum ya. Neyse kanka olur öyle ya. Kanka iyi ki varsın ya, iyi ki benim arkadaşımsın. Sen olmasan kim bana böyle saçma sapan teseller verecek? Kanka dükkana giren hırsız bir yıllık emeğimizi götürmüş ya. Kanka boş ver, yapacak bir şey yok, çalışır kazanırsın artık yeniden. Kanka o değil de şurada duran laptopu da götürmüş hırsız. Biz bütün işlerimizi onun üzerinden çeviriyorduk. Kanka dağ başına kış gelir, insanın başına iş gelir, boş ver ya. Ofisteki kasayı da çalmış, içinde bir haftalık hasılat vardı ya. Kanka kafana tokadan başka bir şey takmayacaksın, boş ver. Dedemin hatırası vardı ofiste masanın üzerinde böyle biblo gibi bir şey, adam onu bile götürmüş ya, tarihi eserdi o. Ya kanka boş ver, boş ver. Boş ver ha, tamam boş verdim ben de ya. Langıdı lan lan langıdı lan lan samsak çöreği. Langıdı lan lan langıdı lan lan ebe gümeci. Oldu mu lan, oldu mu? Boş verdim işte, oldu mu? Bir git işine ya. Ya ben sana şey diyecektim, şey e, şey nasıl söylesem bilemiyorum ama e, benimle çıkar mısın? Hayır seninle çıkamam çünkü benim sözlüm var. Hadi ya, sözlüm mü var? Şansa bak, benim de yazılım var. Ne güzel işte, kafa kafaya verir çalışırız.
Yazık kafana.
Boğazlarınızdaki iltihaplanma için sekiz tane penisilin iğne yazdım. Sabah akşam vurulmanız gerekiyor.
İğne mi? Ben iğneden korkarım doktor bey, vallahi vuranamam.
Tamam o zaman antibiyotik hap yazıyorum.
Yok yok hap yazmayın doktor bey, ben yudamam. Boğazımda takılıyor kalıyor.
Tamam o zaman bir tane antibiyotik içerikli şurup, bir tane de öksürüğünüz için bir şurup yazıyorum.
Doktor bey ben şurup da içemiyorum vallahi, örtüyor beni, kusacak gibi oluyorum.
Lan gerizekalı, bu ilaçlardan hiçbirini kullanamıyorsan niye hastaneye geldin o zaman? Mahalledeki üfürük çocuğa gitseydin sana bir tane muska yazsaydı.
Kanka geçen gün benim kızla şuradaki kafeye geldik. Arkadaşlarla okey oynuyorduk. Kıza dedim ki elin nasıl? Dedi ki elim ojeli. Vay gerizekalı, e ne yaptın sonra? Ondan sonra öyle deyince ben şoka girdim. Kız da Migros'a girmiş. <laughs> Çok komik ya. Kanka duydun mu? elli kişiyi taramışlar. Yok artık, nerede taramışlar lan? Marketin karşısındaki berberde. <laughs> Çok komik ya.
Kanka işte bunlar başıma geldi. Zamanında babamı dinleseydim bunlar başıma gelmezdi. Ne demişti baban? Dinlemedim diyorum ya oğlum, mal mısın? Kanka vallahi havalarda çok sıcak, hiç esmiyor ha. Bu sıcak ne ki kanka? Biz geçen kuzenlerle fırında patates yiyorduk. Oğlum sıcakla fırında patates yemenin ne alakası var lan? Nasıl ne alakası var? Fırında patates yiyorduk diyorum. Fırın sıcak geldi, bahçeye çıktım ben de. Sonra vantilatörü çalıştırdım. Dönerse serindir, dönmezse serin değildir dedim.